Dostluk Üzerine Fethi Gemuhluoğlu, İz Yayıncılık. Dostluk Üzerine merhum mücadele adamı Fethi Gemuhluoğlu'nun yirmi iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde bir toplantıda yaptığı, ünü günümüze kadar ulaşmış bir konuşma metnidir. Kendisinin vefatından sonra defalarca basılmış, elden ele ulaşmış, milyonları etkilemiş bir manifestodur. Türk fikir ve düşünce hayatının yanı sıra siyaset ve bürokrasi çarklarında yetişmiş bir nesil pek çok vatan evladı ömrünün bir döneminde şu veya bu şekilde Gemuhluoğlu'nun himaye ve teşviklerine mazhar olmuştur. Bu kitap kendisinin ünlü konuşmasının eksiksiz ve tam bir metninin yanı sıra vefatından sonra hakkında yazılmış makale, yorum ve yazıları, merhumun şiirlerini, kendisine ithaf edilen şiirleri, yine kendisinin Arapkir postasında çıkmış yazılarını ihtiva etmektedir. Ülkede yıllardır devam ede gelen hak-batıl mücadelesinde kilometre taşlarından biri olan Fethi Gemuhluoğlu'nu yaşayan ve gelecek nesillere tanıtmak boynumuzun borcudur.